Bu koltukları çok istiyorum Jet, lütfen alalım. Ya ne gerek var Dizzy, baksana. Jet baksana, çok güzel, hepsinden iki tane var, seninle otururuz hep. Bak gece lambası ve çok güzel bir masa bile var burada. Lütfen Jet, lütfen alalım. Almazsak sana küserim bak. Tamam Dizzy, tamam alalım. Kaç lira burası satıcı amca? <laughs> Burası paralı değil. Nasıl yani, bedava mı? Bedava mı? <laughs> Hayır, tabii ki de bedava değil. Her şeyin bir bedeli vardır. Peki nasıl alacağız biz burayı? Size buranın hepsini veririm isterseniz. Ama tek bir şartla. Neymiş o şart? Şuradaki kafese girmeniz şartı. Bu kafese girerseniz buradaki bütün eşyalar sizin olur. Tamam Jet, hadi kafese girelim. Asla olmaz Dizzy, görmüyor musun? Bu bir tuzak. Bizi tuzağa düşürecek. Kafese girince hemen kapağı kapatacak. Hadi ama Jet, lütfen kafese gireriz, hemen çıkarız sonra. Olmaz Dizzy bence. Jet lütfen lütfen lütfen. Hadi ama Jet, mızıkçılık yapma, sen de kafese gir. En fazla ne olabilir ki? <laughs> Tamam hadi gel girelim, tamam ya. Ama eşyaların hepsi bizim olacak. Anlaştık, eşyaların hepsi sizin olacak. Hadi kafese girin artık, çok heyecanlandım. Hadi Dizzy gel, kafese girelim. Hemen çıkarız ama, tamam mı Dizzy? Ay çok sıkışık bir kafes. Ben de geliyorum Jet. Hop. Aa, çok darmış burası. Hadi çabuk ol çıkalım, birisi kafesin kapısını kapatmadan. <laughs> Artık çok geç. <laughs> Olamaz, ne yapıyorsun sen? <laughs> Sizi oraya hapsettim. Artık o kafesin içinde yaşayacaksınız. Yaşasın. Bu çok eğlenceli. Hey, çıkar bizi buradan. Dizzy, sana bunun bir tuzak olduğunu söylemiştim. Eşyaları falan vermeyecek. Sadece bizi yakalamak için yaptı. Özür dilerim Jet. Ben nereden bilebilirdim ki? <laughs> Artık sonsuza kadar bu kafesin içinde kalacaksınız. Ay şimdiden canım çok sıkıldı. Ben gidip birazcık eğleneyim. Siz kafesin içinde eğlenmeye devam edin. Tabii eğlenebilirseniz. Bu çok sıkıcı çünkü. Hoşça kalın.
Buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyız. Nasıl Jet? Kafesin içine hapsolduk. Buradan çıkmak imkansız. Haklısın. En iyisi yardım isteyelim. Hey, birisi yardım etsin. Jet, kuleyi arayıp harika kanatları çağırsana. Aa doğru Dizzy, iyi ki hatırlattın. Jet'ten kuleye, Jet'ten kuleye. Kule, beni duyuyor musunuz? Kule dinlemede. Ne oldu Jet? Durum raporu ver. Kötü bir adam Dizzy ve beni kafese attı. Bizi yakaladı. Lütfen yardıma gelin. Bizi kurtarın. Anlaşıldı Jet. Hemen sana yardım gönderiyoruz. Birazcık daha dayanın. Birazdan orada oluruz. Tamam, teşekkür ederim. Hop. Hey Jet, Dizzy, siz iyi misiniz? Kötü bir adam bizi kafese attı. Merak etmeyin, sizi kurtarmaya geldim. <laughs> Hey, ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Sizi kurtarmaya gelen kişiyi de yakaladım. Aslında gitmemiştim. Koltuğun arkasında saklanıyordum. Artık hiçbir kaçış yolunuz kalmadı. Şimdi ne yapacaksınız bakalım? Tabii ki de sonsuza kadar bu kafeslerin içinde kalacaksınız. Of ya, çok sıkıcı. Neyse ben gidiyorum. Siz burada eğlenmeye, yani sıkılmaya devam edin. Hoşça kalın. Dizzy, Jet. Olamaz, bu kötü adam bizi yakaladı. Buradan kaçmanın bir yolunu bulmalıyız. Buradan kurtulmanın tek yolu sendin ama seni de yakaladı. Evet, olamaz, ne yapacağız? Sonsuza kadar bu kafesin içinde kalmak istemiyorum. Merak etmeyin, hemen kuleyi arayıp yardım isteyeceğim. Alo kule, bizi duyuyor musunuz? Kule dinlemede, durum raporu verin. Dizzy ve Jet'i kurtarmaya gelmiştim ama kötü adam beni de yakaladı. Bize yardım gönderebilir misiniz? Şu anda kulede herkesin işi var. Birazcık daha dayanın. Size yardım göndereceğiz. Merak etmeyin. Olamaz. Kulede hiç uçak kalmamış. Kimse bizi kurtarmaya gelmeyecek. Hey çocuklar. Sizinle bir şey konuşmalıyım. Ne oldu kötü adam? Bizi çıkar lütfen. Çocuklar, sizi çıkarmaya geldim aslında. Çünkü şey diyecektim. Benim hiç arkadaşım yok da benimle arkadaş olur musunuz sizi çıkarırsam? Oluruz tabii, biz çok iyi insanlarız. Gerçekten mi? Evet evet oluruz, hadi çıkar bizi. Tamam o zaman. Artık arkadaşız. Çıkarıyorum. En iyi arkadaşlarız biz, değil mi? Arkadaş falan değiliz. Sen kötü bir adamsın. Aa, aa, ne yapıyorsun? Aa. Dizzy, Jet, dayanın. Sizi kurtaracağım. Hadi gidelim buradan.
Hey, durun, gitmeyin. Olamaz. Tek arkadaşlarım gittiler. <laughs> Arkadaşlar, sadece kendime arkadaş yapmak istemiştim. Ama gittiler. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.